Ve son olarak TakBiŞarj elektrikli araçlar taşınabilir batarya ve şarj sistemleri projesini sunmak üzere İsmail Elibol'u davet ediyorum.
Evet, öncelikle merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben İsmail Elibol, Süleyman Demirel Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinden daha yeni mezun olmuş bir e, öğrenciyim. Aynı zamanda bir teknoloji girişimcisiyim. Ee, yaklaşık iki yıldır bu sektörde e, çalışmalar yapıyorum. Gerek Ar Ge gerekse ürün anlamında ortaya bir şeyler koymak için. Ee, sizlere de e, yaklaşık bir yıldır üzerine aktif çalıştığımız TakBiŞarj, taşınabilir batarya teknolojisini tanıtmaktan memnuniyet duyarım. Evet, öncelikle biraz analizlerden, yani sayılardan konuşmak istiyorum. Çünkü önümüzde gerçekten e, çok e, verimli ve ekonomik anlamda, aynı zamanda hepimizin teması olan yeşil enerji anlamında mükemmel bir dönüşüm fırsatı var. Bu dönüşüm fırsatını bizler e, hem e, kolaylaştırıp aynı zamanda da ekonomik olarak bu şartları e, kendimize evirebileceğimizi öngördük. Bugün elektrikli araç satışlarına baktığımızda e, bu sene iki bin yirmi üç yılında otuz altı bin tane elektrikli araç satılmışken önümüzdeki senelerde bu e, artış oranına baktığımızda bu sayının e, iki bin yirmi beş yılında yüz yirmi beş bin, iki bin yirmi altı yılında bizim hedeflediğimiz startup'ımızın lansmanında e, yüz elli bin yıllık satış olmasını hedefliyoruz. Bu durumda biz ilerleyen zamanlarda yolda giderken bu şekilde bir e, tabela görebiliriz. Peki ya gerçekten görebilir miyiz? Biz bu simülasyona hazır mıyız? Dediğimizde bizim burada bazı şeyleri sunmamız lazım. Mesela buradaki bütün şarj istasyon firmalarının sunması gerektiği gibi güveni sunmamız gerekiyor. Peki elektrikli araç almayı kullananların kafasındaki soru işaretleri neler? Önce bu soru işaretlerini iyi analiz etmemiz gerekiyor. Evet, bugün herkesin en büyük tedirginliği ya yolda kalırsam. Ya gideceğim yere hesapladım ama varacağım yerde istasyon var mı yok mu bilmiyorum. Ya da en yakın istasyon yirmi beş kilometre mesafede ancak benim on kilometrelik menzilim var. Ya da bir Tesla'nız var ve aracınızın yolda şarjı bitti. En yakın istasyon yirmi kilometre. Sizler de böyle aracınızı jeneratörle şarj etme imkanına sahip olabilir misiniz? Biz tam bu noktada diyoruz ki TakBiŞarj yarıda değil yanınızda kalsın. Görmüş olduğunuz geliştirdiğimiz proje önümüzdeki yıllarda çok fazla göreceğiniz proje. Bugün nasıl Martı'yı sokaklarda görüyorsanız biz iş modelimizi ona benzetiyoruz.
Görmüş olduğunuz e, taşınabilir modülümüzün özellikleri üç kilowatt saat batarya kapasitesine, aktarılabilir batarya kapasitesine sahip. on beş dakikada yaklaşık yüzde yüz aktarımını sağlayacak ve sizler bunu kullan, bu cihazımızı kullandığınızda otuz beş kilometre ekstra menzil sağlayacaksınız. Ee, herhangi bir şekilde ekstra donanım gerektirmiyor. A C tip iki kablonuzla kolaylıkla bu cihazımızı kullanabileceksiniz. Ee, kolay taşınması için de şu anki, e, çalışmalarımız, araştırmalarımızda on beş kilogram gibi bir ağırlık hedefimiz var. Gördüğünüz gibi çek çek mekanizması ve tekerlekleri sayesinde aynı zamanda tutacaklarıyla birlikte kolayca bagajınıza ve yanınızda taşıyabileceğiniz bir ürün sunuyoruz sizlere. Hedeflediğimiz şartlar, testlerimiz ve analizlerimiz buna imkan verirse on beş yıllık gibi batarya ömründe bu cihazla birlikte kullanıcılarımıza sunmuş olacağız. Peki bu bataryalara nasıl sahip olacağız bizler? Ee, görmüş olduğunuz gibi bugün hepimizin kullandığı mobil application'lardan bir tanesinde bizde var. Ee, gördüğünüz gibi burada hem batarya kiralayabiliyorsunuz hem de bataryayı satın alarak sipariş oluşturabiliyorsunuz. Aynı zamanda nasıl kiralayacağınız hakkında fikir sahibi olacağınız ve bununla birlikte sıkça sorulan sorularla sizi yönlendirebileceğimiz mobil application. Uygulamada gördüğünüz gibi İstanbul Fuar Merkezi tam da şu an dışarıda bir tane istasyonun bizi beklediğini söylüyor. Evet, bugün değil ama önümüzdeki senelerde biz startup'ımızı lansmanını açıkladığımızda ve ürünümüz gerçekten hesapladığımız gibi, e, ortaya çıktığında bu, e, haritayı gerçekten, e, telefonlarınızda görebileceksiniz. Peki ben bu bataryayı almak istiyorum ya da kiralamak istiyorum. Ne kadar, e, bir fiyatı olacak bana dediğimizde kiralama modelinde yaklaşık seksen T L gibi, e, bir saatlik bir kiralama imkanı sunuyoruz sizlere. Aldığınız, kullandığınız ve bıraktığınız şeklinde. İsterseniz satın alma yöntemiyle elli sekiz bin T L gibi bir fiyata satın alabileceksiniz. Bunların haricinde, e, günlük kiralamada bir yere gideceksiniz ama şüpheniz var. E, biter mi bitmez mi şarjım gibi bir tereddütünüz olmasın diye bir gün boyunca yanınızda gezdirebileceğiniz bir batarya. Biz tabii ilerleyen yıllarda gerek kur farkı gerek bizim artan maliyetlerimiz, e, noktasında bu fiyatları değişiklik yapabileceğiz. Ama şu anki hedef fiyatımız, e, bu. Devamında, e, şu anki, e, içerisinde kullanacağımız donanımlar ve batarya sistemleriyle birlikte, e, üç kilowatt saat kapasiteli birinci faz projemizi otuz bin T L'ye, beş kilowatt saat kapasiteli ikinci faz projemizde bizler otuz sekiz bin liraya mal etmeyi hedefliyoruz. Evet, hedef pazarımız aslında hedef kitlemiz, e, bizim bir hedef kitlemiz, e, bizim müşterimiz diye bir kavram yok bir kere bizde. Çünkü, e, biz buradaki bütün şarj istasyon firmalarının tamamının müşterilerine hitap ediyoruz. Çünkü herkes ayrı ayrı aplika-, aplikasyon kullanmak yerine bizim uygulamamızı kullanarak bütün tedirginliklerini ortadan kaldıracaklar.
Ee, İstanbul'da önümüzdeki beş yıl içinde minimum şartlarda olağanüstü koşullarda hesaba katarsak iki yüz bin adet elektrik araç olacağı öngörülmektedir. Bu otomobiller için şarj edile-, edilmesi için ödenecek miktar ise kırk üç milyon, milyar iki yüz milyon T L olarak hesapladık. Biz de hedef pazarımız olarak İstanbul'da pilot uygulamamızı başlatmayı hedefliyoruz. Tabii bu süreçte, e, biz de bu pastanın, e, diliminden bir kısmını almayı düşünüyoruz. Evet, bunların haricinde slaytıma eklemediğim bazı projelerimiz var. E, ben sektörde bizzat, e, çalıştım. Yani stajımı tamamen bu sektörde yaptım uzun dönemde. Ve elektrikli araçlar istasyonu alakalı bizler farklı çözümler de üretiyoruz. Bugün geldiğimiz noktada işte, e, burada da gördük örneklerini, rezervasyon sistemleri, haricinde bazı sesli yönlendirme mekanizma sistemleri, daha doğrusu kullanıcıyı istasyonumuza getirdiğimizde onun hiçbir tedirginliği kalmaması için bütün çalışmaları yapıyoruz. Biz, e, hiçbir zaman hedefimizi para olarak yola çıkmadık. Çünkü bizim motivasyonumuz yeşil enerji, daha iyi bir gelecek. O yüzden kimseye de, e, sonsuz bir yolculuk sunmuyoruz. Sadece diyoruz ki yarıda değil, yanınızda kalsın. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alabilirim. Alabilir miyim? Pardon. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Buyurun. İlk olarak dördüncü mansiyon ödülünü vermek üzere Sayın Profesör Doktor Özel Erdinç'i sahneye rica edeyim. Evet, yedi proje içerisinde, aslında daha çok proje tabii ki ama yedi tane finale kalan proje içerisinden dördüncülük mansiyon ödülünü kazanan projemiz İsmail Elibol. TakBiŞarj elektrikli araçlar, taşınabilir batarya ve şarj sistemleri projesiyle dördüncülük ödülüne hak kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz.